Bir adamın 3 sevgilisi vardı, hangisiyle evleneceğine karar veremiyordu. En son çareyi babasının yanına gitmeyi düşündü. Babası oğluna 300 bin lira verir ve bunları kadınlara dağıtmasını ister. Bir ay sonra babası git kadınlara sor bakalım parayı ne yapmışlar der. Adam birinci sevgilisinin yanında gider ve sorar. Kız arkadaşı şöyle açıklar. Kendime yeni elbiseler ve ayakkabılar aldım. Kuaföre ve güzellik salonlarına gittim der. Adam ikinci kız arkadaşının yanına gider. Kız 3 ülke gezdim der. Adam üçüncü sevgilisinin yanına gider ve sorar. Kız, iyi bir borsaya yatırım yaptım ve parayı ikiye katladım. Sonra bu parayı da çeşitli yatırım borsalarına katlamaya devam etmek için yatırdım der ve bana verdiğin parayı birlikte yaşayacağımız mutlu bir gelecek için çoğalttım. Çünkü seni seviyorum der. Adam babasının yanına gider ve olanları anlatır. Babası ise benim söylememe gerek yok. Sen zaten hangisini seçeceğini biliyorsun der. Ve adam da memesi en büyük olanı seçer.